Dönelim. Sus! <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün D S L R fotoğraf makinesi mi yoksa cep telefonuyla çekilen fotoğraf mı? Bunu tartışacağız. Birazdan dışarı çıkıp sizce D S L R fotoğraf makinesi mi yoksa cep telefonuyla fotoğraf çekmek mi diye sorup öncelikle dışarıdaki arkadaşlarımızın fikrini alacağız. Daha sonra kendi fikirlerimizi açıklayıp videomuzu bitireceğiz. Bakalım neler olacak. Fotoğraf çekiyor musun?
Hayır.
Peki çekseydin fotoğraf makinesi mi kullanırdın, cep telefonu mu?
Tabii ki fotoğraf makinesi kullanırdım.
Neden?
Niye? Çünkü fotoğraf makinesi üretilmiş ve belli bir amacı olan bir cihaz. Telefon daha sonradan e, e, fotoğraflanma özelliği koymuş telefona. Ha, belli bir amaca hizmet ediyorsa bu e, makine zaten o yöne, e, o alana yönelik profesyonel bir cihazdır yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Fotoğraf çekiyor musun?
Evet, çekiyorum.
Peki fotoğraf çekerken sence fotoğraf makinesi mi cep telefonu mu?
Şimdi anlık fotoğraf çekiyorsam her an yanımda fotoğraf makinesi olmadığı için mecburen cep telefonuyla çekiyorum. Ee, hani şöyle diyorum, bir fotoğraf makinem yok ama keşke şurada fotoğraf makinem olsaydı burayı daha gözümle gördüğüm gibi çekseydim diyorum ama fotoğraf makinem yanımda olmuyor. <laughs> O, onun için de mecbur fotoğraf makinesi diyemeyeceğim, cep telefonu diyeceğim çünkü sürekli cebimde ve yanımda olduğu için.
Sonuç olarak teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Kanala abone olmayı unutma.
Tamam.
<laughs> Merhaba, ismin ne?
Ceren.
Ceren.
<laughs> Çok hızlı.
Merhaba arkadaşlar, yanımızda Ceren var. Kendisi çok utangaç biri ama buna rağmen Ceren cep telefonu mu fotoğraf makinesi mi?
Ben tenis raketi diyorum.
Merhaba, ismin ne?
Esra.
Esra, sence fotoğraf makinesi mi cep telefonu mu?
Bence ikisi de.
Neden?
Çünkü profesyonel olmak için fotoğraf makinesine ihtiyacımız var ama çoğu insanda olmadığı için telefon daha ön planda.
Teşekkür ederiz. O zaman kapanışı yapalım. Merhaba, ismin ne?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali, sence fotoğraf çekerken fotoğraf makinesi mi cep telefonu mu?
Bence duruma göre kullanılmalı ya.
Mesela?
Mesela imkanın ne varsa onu kullanırsın yani.
Teşekkür ederim Mehmet Ali.
Önemli değil.
Buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok mu?
<laughs> Aynen yok.
Hiç. Peki. Mehmet Ali'nin söyleyeceği bir şey yokmuş. Evet, arkadaşlarımızın yorumlarını dinlediniz. Şimdi biz de kendi yorumlarımızı söyleyeceğiz. Öncelikle fotoğraf makinesi daha büyük bir sensöre sahip olduğu için düşük ışık koşullarında daha kaliteli fotoğraflar çekebilmektedir. Bu yüzden fotoğraf makinesi artı bir puan alıyor.
D S L R fotoğraf makinelerinin ikinci avantajı ise tam manuel kontrol imkanı. Her ne kadar günümüzdeki cep telefonlarında manuel kontrol imkanı olsa da diyafram ayarlanamamakta. Enstantane süresi ve I S O ayarlaması, post telafisi vesaire hepsi yapılabilmekte fakat diyafram ayarlanamamakta. Bu yüzden fotoğraf makinesine artı bir puan daha. Üçüncü avantajı ise değiştirilebilir lens imkanı. Yani geniş açı çekeceğimiz zaman geniş açılı bir lens, zoom yapmak istediğimiz zaman zoom yapabilen bir lens takabiliyoruz. Fakat cep telefonlarımızda sabit odak uzaklığı olduğu için bunları yapamıyoruz. Ama yine günümüzde arka kısımda çoklu kamera desteğiyle cep telefonlarında ufak miktarda bir zoomumuz, daha geniş bir açımız ve normal açılı bir kameramız oluyor. Tabii bu da çok pahalıya geliyor. Tavsiye eder miyim? Etmem. Şimdi gelelim cep telefonlarının hiç mi avantajı yok? Tabii ki cep telefonlarının da bazı avantajları var. Bizce taşıması kolay, her zaman yanımızdalar. Bir fotoğraf gördüğümüzde cebimizden çıkarıp hemen o fotoğrafı çekme imkanı sağlıyorlar. Bunun yanında cep telefonları daha büyük bir ekrana sahip. Bu büyük ekrandan çektiğimiz fotoğrafları daha kaliteli bir şekilde görebiliyoruz. Cep telefonlarının üçüncü avantajı ise kameralarına belirli uygulamalar yükleyerek bu kamer- kameraları daha da özelleştirebilmemiz. Dördüncü olarak ise çektiğimiz fotoğrafları sosyal medyada hızlıca paylaşabilme imkanı. Belki de günümüzde en çok kullanılan özellik de bu. Bizim fikirlerimiz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alican'a bana olan yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Onun kanalına da şuralarda bir yerden abone olabilirsiniz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Son iki, üç, dört. Fotoğraf makinesi... Dur dur ya. Biz de kendimizce bir karşılaştırma yap. Değil mi?
Başlattım. Sen devam et ya. <laughs>
Daha kaliteli fotoğraf çekebildiği için artı bir puan. Başladı mı? Ne demiştim lan demin ben? <laughs> Ne güzel de girdiydim ya. Evet, arkadaşlarımın...
Değil mi?
Evet, arkadaşlarımızın yorumlarını dinlediniz.
Bir daha bir daha benim sesim almıştır.
Senin sesine...
Hadi tamam.
Evet, sus! <laughs>
üç, iki, bir, kayıt.
Dur. Fotoğraf çekiyor musun?
Hayır ama.
<laughs> Tamam, görüşmek üzere.
<laughs>
Evet de evet.
Evet.
Hazır mı?
Hazır mı? Bir, iki,
Hadi bakayım. Fotoğraf çekiyor musun?
Evet.
Cep telefonu mu peki, fotoğraf makinesi mi?
Neye göre?
Çok güzel bir soru. Tebrik ediyoruz arkadaşı.
Bir dakika, gel buraya. Çekelim. Evet.
Niye güldürüyorlar mı?
Hayır, ben şey soracağım.
Tamam, hazır.
Nazlı abla, babamlara izleteceğim bu işi.
Hadi.
Yo, adımı soracağım.
Diyor ki nasıl başlayacağız diyor. Direkt adımımı mı soracaksın? Selamun aleyküm diyeyim. <laughs> Merhaba, ismin ne?
İsmim Esra.
Tamam, kameraya arkamızı dönelim. Katü Tenis Kulübü'ndeki arkadaşlarımıza bize yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın ha.
Görüşürüz. Tamam.